Şuna bak. Rus kulübün yıldızı kulübümüzde oynamak istiyor, diyor ve internautları heyecanlandırdı. Ama haberlerden önce kanalıma abone olun, daha fazla transfer haberini ve daha fazlasını kaçırmayın. Transfer haberleri kararından pişman oldu. Fenerbahçe'yi istiyor. Trendyol Süper Lig'de liderlik koltuğunda oturan Fenerbahçe'de transfer çalışmaları sürüyor. Sarı lacivertliler, özellikle orta saha hattına takviye yapmak istiyor. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe için flash bir isim gündeme geldi. Sezon başında Pachuca'dan altı virgül beş milyon euroya Dinamo Moskova'ya transfer olan Meksikalı orta saha oyuncusu Luis Chavez, bu kararından dolayı pişmanlık duyuyor. Akşamın Futbol Transfers'ten aktardığı habere göre, Monterrey'den önemli bir teklif alan yirmi yedi yaşındaki oyuncu, Fenerbahçe'ye gitmek istiyor. Club Tijuana, Pachuca gibi takımların formasını giyen yirmi yedi yaşındaki oyuncu, Dinamo Moskova formasıyla bu sezon on üç maçta forma giydi ve iki gol, bir asist yaptı. Kariyeri boyunca iki yüz seksen iki maçta forma giyen Chavez, yirmi sekiz gol ve on sekiz asistlik performans sergiledi. on beş Ocak bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Meksika'da dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine Pachuca altyapısında başladı. Sırasıyla Tijuana, Pachuca ve Dinamo Moskova formaları giydi. Ağırlıklı olarak sol ayağını kullanan Chavez'in kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi yedide sona erecek. yirmi yedi yaşındaki orta saha oyuncusunun güncel piyasa değeri ise sekiz milyon euro.